Ne oluyor?
Bugün Dubai çikolatası yiyeceğiz.
Ya ne yaptım ben? Neyi yanlış yaptım anlamadım.
Evet, böyle kırılıyor. Maalesef böyle yap. Gerçek Dubai çikolatası. Onlar demek ki sahteymiş.
Bana veriyor.
Dubai'den geliyor abi.
Geliyor. Tipe bak, gelişe baksana Allah aşkına böyle bir şey yok ya.
Ben de veriyor.
Buradan gidelim.
Özel sipariş verdim.
Ya. Sus.
Oğlum ikiye böl bunu, ikiye böl.
Abi Dubai çikolatası.
İkinci katta Roxy'nin yarış alanı diye bir şey varmış.
Abi Dubai çikolatası.
İkimiz de deniyoruz.
Tadına bakıyoruz.
Ya bana sadece etrafta ben zaten gözlerimle görebiliyorum etrafı.
İkimiz de deniyoruz. Ben ilk önce içini deniyorum.
Ama ben ikinci kattaymışım. O yüzden burada olması gerekiyor. Zaten şurada bunların olduğuna göre benim oraya gitmem gerekiyor o yöne doğru.
Ne?
Bunların öldürmediğini hatırlıyorum.
Güzel mi?
Beni delirtmişlerdi şeyde ilk oyunumda. Bunlar sadece tutuyor ve şeyi çağırıyor.
Güzel mi?
Birini çağırıyor. Ben nereye geldim oğlum?
Ben bir abone gelirse Balibek izleyeceğim.
Burası neresi? Bu oyun beni deliye çeviriyor ya. Ben nereye gideceğim ya?
Balibek tepki videosu.
Bu oyun hiç benlik değil. Ben bu oyunu bir saat, bir buçuk saat oynayıp ilerlediğim kısım 10 dakikalık bir kısım oluyor.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olun.
Evet şu an neyse ben hala aşağı gitmiyorum burada.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olun, tamam mı? Bak bu salaktır, benim kanalıma abone olun.
Hiçbir şey demiyorum artık bu oyuna ya. Ya onun kapı olduğunu ben nereden bilebilirim ki? Burada da Roxy'nin yarış alanı var. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Freddy! Hayır! Yoksa Tunca Gamer'ın bahsettiği yer burası mıydı? Freddy? Freddy? Abi ilk Don Cole'le şimdi Freddy. Bu kalp bunlara nasıl dayansın be? Yapma be. Şimdi bu Freddy'ye bir sıkıntı olmuş. Şarjım bitmiş artık, ne olmuş? Bir sıkıntısı varmış, onu çözmeye çalışıyor. Kim konuştu? Oraya mı gideceğim? Allah belanı vermesin. Yapma bunu bana. Bu yoldan dümdüz gidersem hiç kimse beni bulamaz.
Hakan.
Korkma diyor. Senden nasıl korkmayabilirim ya?
Hakan kardeşinle ilgili.
Allah'tan robotlar ses duymuyor. Bir de bunlarla uğraşsaydın. Ya Roxy sen ne anlatıyorsun?
Kız biraz çikolatasından hani bitti.
Gelir oraya harbi döverim seni şakasız. El Chipe Piñata.
Bitirdiniz.
Pero mami,
Arkamda.
Bunu evde.
geri mi çekiyorum?
Yo yo az.
Evet, devam et.
Bunu evde yiyeceğim ben.
Devam et.
Ha, ha.
Devam et işte, devam et. Let's go işte. İlk defa işe yarar bir figürüm oldu. Backstage mi? Ne bulacağım? Ha şurada bir şey. Abi sen dalga mı geçiyorsun benimle ya? Benim yerimi biliyorsan sen niye uğraştırıyorsun beni? Got it! Lift kontrollerimi bulacağım. Abi ben anlamadım bu oyun benden ne istiyor ya? Her görevde bir yarım saat kayboluyorum ben ya. Bir oyun daha açıklayıcı değil. Mesela backstage neresi? Bana bir tane map vermiş ama böylesine vermiş.
Hadi bay bay.
Bana map göstereceğim.
Görüşürüz.